Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yılı arkadaşlar.
Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatana hizmet eden bütün büyüklerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz.
Cumhuriyet Bayram kutlu olsun.
Bugün kırmızı takım kırmızı önlükleriyle yarışırken mavi takım da beyaz önlükleriyle ve kırmızı tişörtleriyle yarışacak.
İlk defa Türkiye'de yaşıyorum bunu. Çok mutluyum yani. İlkim burada geçiyor.
Ben böyle günlerde gerçekten çok böyle duygusal oluyorum. Biraz önce tüylerim de diken diken oldu. Of. Kusura bakmayın.
Bravo kaptan. Bir değişim yaşandı.
Beyza'nın gitmesi bizim takım için iyi olacaktı.
Niye istemedin kırmızıyı?
Enerjiye çok inanırım ve oradan hiç yani kendimce hiç pozitif bir enerji almadım.
Bizim takımdan fırlayarak kırmızı takıma giden de bir oyuncu oldu.
Abi o zaman
Bilmiyorum bugün nasıl psikolojiyle yemek yapacak, merak ediyorum kendisini.
Konuşurken diyorsun ki Nevzat'ın bir vasiyeti var. Elime geçen ilk fırsatta Nevzat'ın o vasiyetini yerine getireceğim.
Vasiyeti var.
Atacan mı?
Evet.
Söylemek istiyorsan söyleyebilirsin.
Yo eğrim.
Vasiyet verebilecek seviyeye gelmesini ve Kaan abinin sorgusuz sualsiz bu vasiyeti kabul edip ne olacak ya yaparım demesi de bana da garip geliyor açıkçası.
Bugünkü konseptimiz beyaz ürünlere kırmızı ürünler.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız, konseptimiz kırmızı beyaz ürünler arkadaşlar.
Benim bir ızgarada kalamar dolmam olacak. Yanında sizin serseri tabağı gibi.
Duyuyor.
Tamam.
<laughs>
Şimdi taklit edeceğimi mi düşünüyor kendisi?
Şans vermiyorum ama.
Yandı şu, yandı, yandı.
Alper ne oldu?
Niye yarışıyorsun o zaman?
Bunu ben kazanayım ya. Yeter, geçen sefer sen kazandın.
Ama aynısını o da yapmış kanka.
Ciddi misin? İnanılmaz ya, aynısını yapmış ya.
Yaratıcılıkta sana baksam seninle nasıl aynı şeyi yapabilirim?
İşte yaptı.
Bakacak bir vaktim bile yok.
Sen yanındakine bakmadan çalışmıyorsun ki, o yüzden seni yanıma aldım.
Neye inanmak istersen ona inan.
Sen zaten senden gördüm diyecek halin yok şu an yani.
Sen algı yaratıyorsun.
Ben iddia ediyorum, bu kadar.
Benden görmüşsün diyorsun. Nasıl iddia ediyorsun ya?
Bu bir yaratıcılık yarışması. Ben sıkıldım. Sıkıldığım için seni protesto ediyorum.
Bazen oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla karar alıyoruz. Danilo ve ben bir tabağı beğenirken Mehmet şefimiz de başka bir tabaktan yana kullandı oyunu.
En başarılı, en lezzetli ve puan kazananı...
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.